Evet, Sporting Redbul futbolcularla beraberiz. Arkadaşlar, ilk yarısı oldukça çekişmeli bir maçı. İkinci yarıda bulduğunuz gollerle koparak kazandınız. Başta kaleci Murat abinin etkili performansıyla 3 puanı elde ettiniz. Kısaca maç hakkındaki görüşlerinizi alalım. Kaptan, senden başlayalım.
Özellikle güzel maç oldu. Maça hızlı başladık. Yani neticesinde çok gol pozisyonuna girmemize rağmen çok da kaçırdık. Yani neticesinde güzel maç oldu. Maç iyi oynadığın zaman sonucunu da alıyorsun. Yani neticesinde galibiyet güzeldi. İki maçta bir seri yakaladık. İlerleyen haftalarda bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yeni giren arkadaşlarımız vardı. İki yeni transferimiz vardı geçen hafta. Bu hafta yeni bir transferimiz daha var. Onun da takıma uyum sağlayacağını düşünerekten, ki zaten o da gösterdi bugün performansını. Yani neticesinde güzel maç oldu. Takım arkadaşlarımı kutluyorum. İlerleyen haftalarda yine puan ya da puanlar için mücadelemize devam edeceğiz.
Bilal, bu takımla ilk maçına çıktın. İlk maç olmasına rağmen oyun olarak bir yabancılık çekmedin. Gayet etkili performans sergiledin. Nedir senin görüşlerin?
Ya söyleyecek hiçbir şeyim yok. Yani benim başarımda takım arkadaşlarımın çok faydası oldu. Bu bir başarıysa kendi başıma değil takımımla faydasıyla başarı oldu. Ya diyebilecek başka bir sözüm yok. Karşı takıma da tebrik ederim. Çok iyi top oynadılar.
Arkadaşlar, bizi tebrik ediyor. Başarının devamını diliyoruz.